Merhaba, hoş geldiniz. Biraz bekleyelim, insanlar gelsin. Sesim iyi geliyor mu? Görüntü ve ses tabii <laughs> denemeden kontrol edemiyorum. Selamlar. Hem tam bir görüntü vermek istedim hem de sesimsiz sesle ilgili bana geri dönüşümde bulunun. Evet, çıkmadığınıza da sevindim. <laughs> Olmadı zaten yerimi değiştireceğim. Evet, pazar günü dışında diğer günlerde de canlı yayın yapacağım düşünüyorum. Çünkü <laughs> iyi ses de güzelse tamam, daha rahat rahat konuşabilirim. Şöyle arkamda pencere var. Bunu açtığım zaman ters ışık olacak, belki de göremeyeceksiniz rahat diye dedim. Tamam. Evet, ben biraz ışığı kapatayım. Tamam, süper. Sesin iyi olması güzel. Şöyle ilk başta biraz süreçten konuşalım. Dışarı çıkmayız zaten. Ben mesela dışarı şöyle sabahleyin ekmek aldım, bir market alışverişi yaptım. Ondan sonra geldim duş aldım hızla, yani eldivenlerle sakin saatte dışarı çıkmak istedim. Çünkü dün bayağı bir kalabalıkmış dışarısı. O zaman da öyle bir riske girmek istemedim ama yani alacaklarımı ona göre alıp temel malzemeler bir de alıyorum. Şimdi bu süreçle ilgili <laughs> bir yandan da ışığı arkama alayım ha. Bence bilemedim. Şöyle yapayım ama. Hı. Zaten evet, bir sürpriz yapayım dedim. Çoktan da giymiyordum. File çorap giydim. Bir değişiklik olsun dedim.
Önüne kalmalı ama maalesef sistem başka bir güne zaten ayrı bir yerden ve şekilden de yaparım. Şimdi birazcık şeyden konuşmak istiyorum. Dişil güç dedim. Nedir bu dişil güç? <laughs> Üzerine konuşalım biraz. Evet, ışıktan rahatsız olduğunuzu tahmin ettim ben de. Ressam olarak zaten bunun ışığın şey yapacağını biliyordum. Bir karar verin ama bence böyle iyidir. Şu anda çok fazla. Şöyle öncelikle size bazı şeyler söyleyeceğim yapmanız gereken. Herkes benden bana emredin Karolin Hanım falan diyordu ya. Ben de bir dişil güç olarak bana biraz yaptırmak düşüyor. Biraz değil bayağı yani. <laughs> Dişi taraf yaptırır. İşin potansiyelidir. Ve dünyada da bunun eksikliği vardı açıkçası. Evet, bu dişi taraftan bahsedeyim öncelikle size. Dişi taraf dediğimiz işin potansiyelidir. Duran, bekleyen taraftır. Son senelerde dikkat ettiyseniz herkes bir yerlerde, hep bir koşturma içinde, bir yerlere gidiliyor. Sürekli bir seyahatler, sürekli gezmeler, bir olaylar. Ama dünyanın, her şeyin de biraz durması da gerekiyor. Yani böyle bir ihtiyaç da var. Bunu insanlar yapmayınca sistemde bu otomatik olarak çıkıyor zaten. Şöyle bir şey, ben uzun süredir kehanetleri, komplo teorilerini zaten takip ediyordum. Böyle bir şey bekliyordum. Arada bunlara da bakıyorum ama <laughs> yani soru varsa onu ona göre yazın, dikkatimi çekecek şekilde ama yani bazı soruları cevaplayacağım şu anda. Hani ayakkabıyı çıkarını sonra düşünürüm, bakarım. Neden bahsediyordum? Evet, dişi taraftan bahsediyorum. Dişi taraf deyince benim oldukça kuvvetli olduğum bir taraf, fazlasıyla olan bir şey. Yani bir dişi tanrıçalık durumu var görüldüğü üzere. Yalnız insanlarda tabii ki bu yoktu. Hep bir telaş, koşturma, gitme hali. Ve şimdi biraz öyle bir sürece girdik, olması gerekiyordu. Ve bu bir dönem, bir tür deney, prova gibi bir şey. Geçici ama bayağı da etkileri olacak. Bu bana şey geliyor. Fransız devrimini bilirsiniz, İstanbul'un fethini bilirsiniz. Hepsinde de nasıl tarih kitaplarında işliyorduk. Bir çağ kapandı ve yeni bir çağa girdik. Aslında şu anda tam bunu yaşıyoruz. Biz de bir dijital çağa giriyoruz ve bu dönemde de bu döneme adapte olanlar, güçlü olanlar hayatta kalacak.
Nedir adapte olmak? Yani mesela dışarı çıkmayın deniyorsa çıkmayacaksınız. Yani uymanız gerekiyor. Ortada bir virüs var. Yani çok fazla kendine güven patlar. Yani patlatır. Bir işe yaramanız lazım. Bir yeteneğinizin, bir özelliğinizin de olması gerekiyor. Yani hani altın bilezik derler ya, onun gibi bir şey diyeyim. Yani çünkü zaten bu hep konuşulan bir şeydi. İşte komplo teorisi olarak da hani insan nüfusunu azaltma projelerinden bir tanesi bu aslında virüs. Bunu bir savaşla ya da atom bombasıyla yapmaya kalksalar dünyada zarar görecek. Bu kimsenin işine gelmez. Bu ne oluyor? Biyolojik silah olarak çıkıyor ortaya. Mesela şu anda bunun bir işte daha başındayız gibi bir durum. Tabii İtalya bunu göbeğinde yaşıyor. <laughs> Bundan sonra bayağı bir ekonomik çöküntü ve kaos olabilir. Yani bekleyin derim. Yani bu sizi çok şaşırtmasın. Dünya liderleriyle ilgili çeşitli durumlarda şaşırtmasın bekliyorum açıkçası. Ve yani bir tür bir savaş veya çatışma da gelebilir. Ben şundan da çekiniyorum. Şimdi bir sokağa çıkma yasağı olduğunu düşünün. Ve burada birçok kimse de aslında zarar görecek. Her gün para kazanan, para kazanması gereken kişiler çıkamayacaklar. Bir süre sonra insanlar artık açlıkla imtihan edilmeye başlayacak ki zaten sokaklarda bu var. Ve o zaman da yani suça eğilimli olan kişiler sokakta bir kaos çıkarabilir. Sokağa çıkma yasağı var diyelim ki. Sen bir zaman çıktın, evine alışveriş yaptın, doldurdun. Ama orada bir güvenlik meselesi de ortaya giriyor. O yüzden şehirlere zaten asker yığılmış durumda. Hem insanlar dışarı çıkmasın diye rastgele, hem de kimse zarar görmesin diye. Şu an bilinmiyor. Türkiye'de tamam yeterli malzeme olduğu söyleniyor, merak etmeyin deniyor ama herkeste yeterli para yok. Yani evine o gün para kazanıp ekmek götüren kişi şu anda hani yarın için, önümüzdeki bir hafta için ne yapacak bilinmiyor. Ben o insanlara bayağı üzülüyorum ama sistem işte ne yapacak? Belki o insanları böyle bir ağır bir sınava sokuyor. Ama sadece bu insanlar sınava girmiş olan büyük şirketlerin CEO'ları, bu dönemde yani üstteki kişiler de ciddi sınavda. Ayakkabılarım temiz. Dünya <laughs> Sağlık Örgütü şey diyor. Ben bunları sadece içerilerde giyiyorum bu tür ayakkabıları, merak etmeyin. Ben bayağı bir zaten altını da alkolle spreyledim. <laughs> Neden bahsediyordum? Evet, süreçten bahsediyordum. Olasılıklardan bahsediyordum.
Yapılması gereken şeylerden bahsediyordum. Şimdi biraz daha da <laughs> bahsedeyim. Sorulara da bakacağım. Yorumlarda yazıyorsunuz. Dediğim gibi böyle bir süreç ve bu yani o kadar kısa sürmeyecek. Ha, 15 gün evde otururuz, bir ay evde otururuz. Ondan sonra bitecek, gidecek. Tam olarak değil çünkü 40 derece sıcaklık olan yerler, bölgeler var ve oralarda da şey sürüyor. Hastalık çıkıyor. Yani Nijerya 40 derece, 10 tane koronavirüsü çıkmış. Yani vaka çıkmış. Bu tamamen öyle bitecek gibi değil ama yani sistem tarafından ve yönetenler tarafından istenilene ulaşıldığı zaman bu bitecek. Birden bitecek. Belki de şaşıracağız. Sistem deyince bunu Amerika olarak düşünmeyin. Amerika'nın üzerinde de kimseler var. Yani hani şimdi yöneten aileler durumuna da girmeyeceğim. Dediğim gibi bunları bir süredir zaten takip ediyorum ama hani klasik bazı aileleri söylerler. Bunun daha üstünde olarak düşünün ya da sadece Amerika, Çin olarak düşünmeyin. Miydi, o muydu, bu. Ulus devlet olarak bakmayın çünkü bu dönemde zaten ulus devletleri artık ulus devletlerden bir dünya devleti dönemine geçilmekte isteniyor. Bu her zaman söylenen bir şeydir. Bilmiyorum, birazcık bu dönemde dikkatli olmak gerekiyor. Kendini geliştirmek gerekiyor her zaman için. Çünkü vasıfsız biriysen sistemde yerin yok gibi bir şey var aslında. Yani acı ama gerçek. <laughs> Pek iyi şeyler söylemiyorum belki ama. Mesela size biraz tavsiyelerde de bulunayım. Öncelikle sigara içiyorsanız mutlaka bırakın. Emirdir. Bir emirdir. Çünkü zaten bir süre sonra belki de sigarayı bulamayacaksınız. Rahat dışarı çıkıp gelemeyeceksiniz. Kendinize risk alıyorsunuz ve akciğerlerinize ihtiyacınız var. Şeker ve zararlı gıdalardan, alkolden falan da uzak olun. Alkolü elinize sıkın ama bağışıklığınızı güçlü tutmaya bakın. Yani marketlerde gördüm 5 kiloluk 10 kiloluk şekerler saklanıyor. Sen evinde oturup şeker yersen, tatlı yersen çok da iyi bir şey değil. Hem kilo alacaksın hem de zaten vücuda çok yararı yok. Hiç tavsiye etmem açıkçası. Mercimek, bulgur, pirinç alın da çok daha iyi yani. Bunun dışında mesela çöp meselesi. Biz dışarı çıkmıyoruz ya da dışarı çıktıktan sonra o kadar kendimizi sterilize ediyoruz. Etrafta insanlar yani çöp topluyorlar, temizlik görevlileri. Bizim korktuğumuz şeyleri, plastik eldivenleri, maskeleri hemen atıyoruz. Bunu ayrıştıranlar var, bunları toplayanlar var. Hepsini aslında bizim de çöpümüzü ayrıştırarak atmamız gerekiyor. Dışarıdan poşetler değil de çöp poşetleri alıp yani yeni ona göre ayrı atmak. Çünkü belki gün gelecek çöp toplama hizmetleri azalacak. Yani her gün çöp toplamaya insanlar gelmeyecek. 3 günde bir olacak. Size de diyecekler ki siz de her gün atmayın, şu günlerde atın.
Ondan sonra mesela sokakta hayvanlar görüyorum. Eskiden tabii ki bir sürü yemek artığı çıkıyordu kafelerden de. Şu an hayvanlara öyle bir şey çok çıkmıyor. Yani mama da alın bir kenara koyun. Kapınızın önünde falan mama bırakın. Çünkü hayvanlar aç kalacaklar. Onları da düşünmek gerekiyor. Sonra ben mesela eve arıtma su taktırdım. Çünkü hem damacana sulara güvenmiyorum. Onlar dışarıdan geliyor. Ve ne şartlarda şimdi bir yerden sonra insanlar az dışarı çıktığı zaman şeyi bilemeyeceğiz. Sistemi, durumu, o suyun temizliğini. Evde ben kendim arıtırım, çok daha iyi. Belki o hizmet de gelemeyecek zaten. Su en önemli şey. Çünkü bu hastalığın seyrine de baktım. Hastalığın seyrinde şöyle bir durum oluyor. Burundan geliyor, boğaz, hep oraları bir yazı okumuştum, paylaşırım da. Akciğerlere geldiği zaman sizin bunu bol suyla atmanız da gerekiyor. Güçlü biriyseniz tamam başarabilirsiniz. Ama yaşlılar için tabii ki durum zor. Kronik hastalar, hatta 40'lı yaşlara da geldi bu durum. Ve bu dönemdeyken su çok önemli ve güçlü olmak. O yüzden de ben işimi riske atmadım. Bir arıtma koydurdum. Tavsiye ederim böyle bir şeyi. Yani benim şu anda ilk aklıma gelen pratik şeyler. Dışarıdan aldığımız şeyleri hep zaten silip de koyuyoruz. Çünkü virüsün ne kadar yaşadığı tam olarak belli değil. Yani uzun süreler yaşıyor. Oldukça agresif ve yani şey değil öyle. Hani 2 saat ayakta kalıyor gibi bir durum yok. Yerde 9 saat ayakta kaldığından söz ediliyordu. Bunu sordum. Çeşitli doktorlardan da evet yanıtını aldım, yani bu olabilir diye. Ama mesela bol elimizi yıkıyoruz. <laughs> Ve yani temizliğe dikkat ediyoruz ama bu sıradayken de zaten İstanbul'da kuraklık var. Abartıp da suyu boş yere açmayın. Yani elinizi sabunlarken su akmasın orada. Yani önce sabunlayın, ondan sonra açıp ona göre az akıtın. Yani bir şey müsriflik de yapmayın. Çünkü ne kadar süreceğini tam bilmiyoruz. Yani şu anda size verdiğim tavsiyeler ya da hep emir istiyordunuz. <laughs> Bunlar şimdilik <laughs> bu kadar. Biraz daha perde kapatayım bakayım. Işık nasıl olacak çünkü kontrol etmek istiyorum. Sıcak sunun kesin bir şeyi yok. İlla sıcak su kullanılacak diye. Ben şöyle birazcık mesajlara bakayım. Şimdi bakacağım için şöyle şey yapıyorum. Evet, sorulara. Evimi temizliğe gelemezsiniz. <laughs> Çünkü kimseyi eve sokmam yani şu dönemde.
Bir de şu anda şeyi bilmiyorum, internet kalitesini, görüntü kalitesi diyorsunuz. Ben bunu daha düzeltmeye bakacağım ama herkes çok fazla internet kullandığı için internet kalitesi de biraz düşebiliyor. Bunu da düşünelim. Bir de bana tanımadığım kişiler katılmak isteği gösteriyorlar, <laughs> gönderiyorlar canlı yayına. Yani alamayacağım, kusura bakmayın, tanımadığım kimseyi hele hiç alamam. Ah, şöyle. Şimdi sizin sorularınızla ilgili de konuşacağım tabii. Herkes şu anda benden fetişizm üzerine konuşmamı bekliyor ya da bir şey yapmamı bekliyor. Yani bu da olacak, merak etmeyin, zaten evde bolca vaktimiz var. Bunun üzerine de zaten <laughs> bolca konuşabiliriz. Soruları alırım hatta bu konuda da. Budizmle ilgileniyor muyum diye bir soru gelmiş. Ben inanç sistemleriyle ve dinlerle ilgilenirim ama öyle Budist falan hiç değilim. Öyle bir durum yok yani. Ayrıca yoga yapmam Budizm demek değil. Yoga daha eski bir sistem diyeyim size. Bir öğreti, bir yol. Şey değil, dinle alakası yok zaten. <laughs> Topla oynuyordum. Evet. Evet, soruları alayım diyorum. Mehmet Öz'den bahsetmişsiniz. Karantinada seks yapın diyor. Bir yandan da seksten kaçının deniyor. Hani evliyseniz olabilir. Gayet güvenli olması lazım. Yoksa birbirinizle geçirmeyin. Cumartesi postlarına ne oldu? Zaten dün paylaştım. Ekran donuyor. Çünkü çok fazla tabii ki hem izleyici ve dediğim gibi şeyle ilgili, internetle de ilgili. Bacağımdan yüzümü göremiyorsunuz. Doğru, birazcık aşağı ineyim. Çok yukarıdaydım. Biraz da böyle buradan konuşma yapayım. Size ben biraz nefes çalışması da göstermek istiyorum aslında. Bu virüs dönemini evde geçireceğim tabii ki. Ve şu anda soruları alıyorum. Siz yazdığınız zaman göreceğim. Öncekilere şu anda çok bakmak istemiyorum. Siz tekrar yazarsanız rica edeceğim. Evet. <laughs> Şöyle aldım. Özellikle gündüz yayın yaptım ki siz dışarı çıkmayın diye. <laughs> Kafamı <laughs> yoga dersi. Belki buradan da bir tane ufak bir yoga dersi yaparım, gösteririm. Ama yani şu an amacım o değil. Bir sürü yoga dersi veren hesap var. Ama ben de gösterebilirim. Aslında benim göstermek istediğim bir nefes terapisiydi. Yani bir nefes çalışması göstermek istiyorum. Bugün de göstereceğim çünkü burada ciğerler önemli. Karantina günlerinde dediğim gibi resim yapıyorum. Kitap okumaya şu sıra haberleri takip etmeden daha fırsat bulamadım. Aslında okuduğum bir kitap var. Yaşımı da soran var. Gerek yok. Ekran donuyor diye şikayetler var. Şöyle bir şey, karantina sürecini verimli geçirmek için. Haberleri takip edin ama haberlerle kafayı bozmayın. Çünkü insanın sinirlerini bozuyor. Yapabiliyorsanız meditasyon yapın. Nefes çalışması yapın. <laughs> İnterneti bilemiyorum. Dediğim gibi D-Smart ama yani şu an için bir şey diyemem. Herkes internet kullanıyorsa kaç ayda biter? Büyük ihtimalle 31 Mart. Doğum günüme kadar bitmiş olmasını umuyorum. 1 Haziran doğum günüm. Umarım o zamana biter. <laughs> Yani ama dediğim gibi zaten süreç de olacak bu durum. Her gün olmasa da gün aşırı canlı yayın yapacağım. Canlı olarak bir yerlerde göremezsiniz. Sabahleyin 11 gibi çıktım, alışverişimi <laughs> yaptım ve hızlıca eve geldim. Kimselerle de temas kurmuyorum zaten. Ha şunu da söyleyeyim. Sokakta maske takmanıza gerek yok şu aşamada. Çünkü sokak açık hava zaten. O maskeyi tıp çalışanlarının daha çok maskeye tıp çalışanlarının daha çok ihtiyacı var. Ayrıca bir tane şey koydum. Şimdi siz bana hizmet etmek istiyorsunuz. Hani çeşitli köleler var. Anlıyorum. Çok güzel. Bir önceki posta şeyde, daha doğrusu story'de ben bunu ayrıca da paylaşacağım. Cerrahpaşa'nın bir paylaşımı vardı. Orası bir vakıf hastanesi ve ekipman almaları gerekiyor. Ve durumları da çok iyi değil. Sadece maskeyle ve önlükle çalışıyorlarmış. Eğer madem bana çok hizmet etmek istiyorsunuz, bir şey yapmak istiyorsunuz, oradaki Cerrahpaşa'nın IBAN sayfasında, yani IBAN'larının olduğu bir sayfa var. Oraya bir bağışta bulunun ve bana da ekran görüntüsünü gönderin. Bana hizmet etmiş gibi olursunuz oraya yardım yaptığınız zaman. Yayını açıp kapatın, çok donuyor. Şey yapmayın isterseniz, kalp atmayın şimdilik. Belki o zaman donmaz çünkü böyle bir şey yapıyor. Ayrıca yorumlardan dolayı da donuyor olabilir.
Ah, yorumları kapatsam bilemedim. Kapatıp tekrar açarsam hafızada kalacak mı onu da bilemiyorum. O yüzden kapattığım zaman bir daha açmayacağım ona göre. <laughs> Ayrıca kaydedeceğim zaman da tekrar izleyebilirsiniz zaten. Film önerisi bulunmak her gün. Güzel fikir. Film önerisinde bulunabilirim. Yayını yenilersem düzelir. Bunun bir garantisi yok. 86'lı değilim. Daha büyüğüm. Şu anda dediğim gibi yani bana hizmet etmek isteyen köleler varsa tekrar da paylaşacağım. Siz mesela Cerrahpaşa'ya yardım yapabilirsiniz. Atıyorum yani belki işte fazla değilse bile 100 lira falan bir şey destek önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bu süreci. Chat'i nasıl kapatıyoruz? Ben şu an kapamadım çünkü soruları cevaplandırmak istiyorum. Güzel fikirler gelebilir. Siz de gelin bir etkileşim olsun dedim. Şöyle ne dersiniz? Ayrıca mesela bugün Instagram'la başladım ama şeyde de yorum bir canlı yayın düşünüyorum. Mesela YouTube'da bir canlı yapayım bir de. Ne dersiniz? YouTube'da belki daha az donar. Bilmiyorum. Direkt bilgisayar üzerinden mi yaparım? Hayır, depresyona girmiyorum. Yani yoga yapmamın etkisi vardır sanırım. Yani sanırım değil, bayağı bir var. Mutlaka her gün bir pratik yapmaya bakıyorum. İlla çok şey olmasına gerek yok. Ayrıca ben size post olarak paylaşayım bir nefes çalışması. Işık berbat diyorsunuz. Ayrıca farklı günde farklı bir şekilde de ışığı deneyeceğim. Dediğim gibi bugün biraz şey <laughs> yapıp ancak 3'e yetişeceğim diye fazla geç kalmak da istemedim. Evet, maske riskli. Buradan böyle yazan da vardı. Yani ben bu konularda da biraz size şey yapmak istediğim için. <laughs> Şimdi birazdan kapıyorum yayını. Şimdi kaydedeceğim de görüntü kalitesine de bakayım. Yayın 24 <laughs> saat sürsün. Evet, şimdi son şeylere bakıyorum. DM'lere o kadar da bakamıyorum çünkü yani bakıyorum ama bir sürü de talep de gelmiş oluyor. Çokça çok boş şeyler yazan da oluyor. Hepsini göremiyorum aynı anda. Bir sürü yüzlerce kişinin yazdığını düşünün. Arkadaşlarıma anca yetişiyorum bazen. Evet. Şimdilik ben yayını kapıyorum. <laughs> Görüşmek üzere diyorum. Hoşça